Selam. Bugün Mayıs ayı dergisini inceliyoruz. Bugünü sabırsızlıkla bekliyordum. Aslında çok ses çıkıyor değil mi? Açayım. Öyle konuşayım. Evet, açtım. Ee, Kafa Dergisi ve Ot Dergisi'nin arasında kalmıştım aslında, hangisini alsam diye düşünüyordum. Buna karar verdim. Çünkü bunu gördüm ve hemen bunu seçtim. Çok güzel. Şu içeriğini de göstereceğim şöyle. Şöyle yazılar var. Her iki sayfada bir yazı var. Aynen. Şöyle göstereyim. Kapağı böyle. Kapağını çok beğendim. Ve içeriğine birazcık baktım. İlgimi çeken, daha doğrusu çok beğendiğim bir sayfa oldu. O da aynen Volkan Konak. Şöyle göstereceğim. Bu sayfada Volkan Konak'a yer vermişler. Sadece bunu göstereceğim. Çünkü hani diğer alacak olan insanlar da içeriğini merak ediyordur ve kendileri görmek istiyordur. Onların karşısına çıkarsa belki onlar kendileri bakar. Yani böyle her zamanki gibi çok güzel. Büyük bir zevkle okurum. Evet. Bir de içerisinden çıkan bir şey daha göstereceğim. Şöyle kitap kafası. Ee, içeriğiyle ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir de eğer Ot dergisini ve Kafka dergisini de incelememi istiyorsanız yorumlarda yazın lütfen. Lütfen yazın, yorumlarda bir şeyler yazın. Bir de beni takip etmeyi unutmayın. Öptüm, bye.